Kemal Tahir'in Esir Şehir Üçlemesi edebiyatımızdaki seri romancılığın şaheserlerinden biridir bence. Üç romanda Kamil Bey karakteri üzerinden Kurtuluş Savaşı yıllarını ve sonrasını, e, kısmen sonrasını anlatır. Buradaki esir şehir İstanbul. Kurtuluş Savaşı yıllarında İstanbul'un işgali, o işgal altında geçen bir dönem ve sonrasında İstanbul'un işgalden kurtulduktan sonraki bir dönemi anlatan üç kitaptan oluşur. Bu üç kitabın kahramanı Kamil Bey bir Osmanlı aydını ve onun bakış açısından milli mücadeleyi, Osmanlı aydınının bakış açısından milli mücadeleyi okuruz aslında. Esir Şehrin İnsanları üçlemenin ilk kitabıdır. Kamil Bey Avrupa'dan İstanbul'a dönmeye karar verir. İstanbul işgal edilmiştir. Kitapta Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk devresi anlatılır bir nevi. Bu kısımda özellikle Osmanlı aydınının milli mücadeleye bakışını anlarız. Mesela Yakup Kadri'nin Yaban romanında bir Osmanlı subayının milli mücadeleye bakışını görüyorduk. Aynı zamanda Anadolu köylüsünün de milli mücadeleye bakışını görüyorduk. Aradaki tezatları görüyorduk. Bu kitapta ise İstanbul'da Osmanlı aydınının ve o dönem İstanbul'daki sosyal sınıfların milli mücadeleye bakışını görüyoruz. Bu kitap İstanbul'un işgali altındayken yaşadığı atmosferi çok başarılı tasvir ediyor. Sadece bunun için bile okunabilir diyebilirim. Fakat bu belgesel ve tarihi özelliğinin dışında bir roman olarak da Esir Şehrin İnsanları çok güzel bir romandır. Kemal Tahir'in üslubu yine müthiş. Bu açıdan da mutlaka okumalısınız. Serinin ikinci kitabı ise Esir Şehrin Mahpusu. İlk kitapta Kamil Bey'in milli mücadeleye karşı tutumunu, çevresinin ona bakışını, bu anlamda milli mücadele açısından sosyal sınıfların çelişkilerini ve kavgalarını görmüştük. Kamil Bey mücadeleden, kavgadan kaçmaz, şerefli bir aydındır ve hapse düşer. İşgal altındaki İstanbul'da hapse düşer. Hapishane Kamil Bey için sadece aslında bir mekan değildir. Anadolu'dan, Anadolu'nun her yerinden gelen bir sürü insanla karşılaştığı bir yüzleşme alanıdır. Ve aslında aydın Anadolu'yla tanışır. Bunu Yakup Kadri'nin Yabanından hareketle de şöyle söyleyebiliriz. Oradaki subay köyde yaşamaya başlayınca Anadolu'yla aslında bir anlamda yüzleşiyordu. Yakup Kadri çok daha karamsar anlatıyor tabii ama Kemal Tahir o kadar karamsar değildir. Hapishanede anlattığı simaları müthiş tasvir eder. Bu aslında bir anlamda Kemal Tahir'in hikayesi de diyebiliriz. Hapishanedeyken Kemal Tahir birçok romanının çekirdeğini oluşturan insanlarla tanışmıştır. Burada anlattığı insanlar da aslında biraz e, o insanlara benzer. İyisiyle, kötüsüyle, şaşırdığı durumlarla, hayal kırıklığına uğradığı durumlarla Aydın'ın Anadolu köylüsüyle, Anadolu'nun sıradan insanlarıyla tanıştığı bir romandır aslında bu. Milli mücadele hikayelerinin birçoğunda sıkça gördüğümüz toplum ve aydın arasındaki çatışma ve çelişki bu kitapta çok iyi işlenir. Ve yine belgesel ve tarihi özelliklerini bir kenara bırakırsak Kemal Tahir'in insan tasvirleri, insan anlatımı açısından okunması gereken çok iyi bir kitaptır. Serinin üçüncü kitabı Yol Ayrımı.
Artık İstanbul'da özgürdür, Kamil Bey de özgürdür. Milli mücadele bitmiş, zafer kazanılmıştır ve yeni bir devlet kuruluyor. Kamil Bey artık dışarıda. Bu kitap aslında bir roman olarak diğerlerine nazaran daha, daha bildiğimiz romana yakın diyebilirim. Aslında kızını arayan, kızına ulaşmaya çalışan bir babanın hikayesi. Memlekette hürriyet rüzgarları esiyor, yeni bir cumhuriyet kuruluyor, yeni bir devlet kuruluyor. Büyük bir umut söz konusu. Fakat aynı zamanda çok büyük hayal kırıklıkları da var. Milli mücadeleyi verirken biz bunları düşünmemiştik e, hissi veya biz bunları beklemiyorduk hissi. Düşünün, bir aydının hikayesini okuyoruz biz aslında. Avrupa'da çok lüks bir yaşamı varken başkent İstanbul işgal edilince dönüyor, mücadeleye, kavgaya giriyor, hapse düşüyor, bedel ödüyor, mücadele kazanılıyor, hapisten çıkıyor, yeni bir devlet kuruluyor ve gördüğü bazı şeylerde hayal kırıklığına uğruyor. Yine Yakup Kadri'ye gidelim. Ankara romanındaki o hayal kırıklığı, eleştirileri düşünün. Bu kitapta da aslında biraz benzer bir hava var. Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan ve ülke özgürleştikten sonra kurulan devlet, fakat işlerin pek de istediği gibi gitmediği bir durum. Ben bu kitabın duygusal atmosferinden de çok etkilenmiştim. Sadece siyasi bir hikaye anlatmıyor dediğim gibi. Kemal Tahir yine çok güçlü bir anlatımla bir babanın kızını arama hikayesini anlatıyor. Kızıyla yüzleşme hikayesini anlatıyor. Fonda da yeni kurulan Cumhuriyet'in demokrasiye adımları var. Kemal Tahir yine sadece bir romancı değil, bir fikir adamı olarak da bu kitapta var. Ve bu üçleme bu anlamda hem tarihi belgesel özellikleriyle hem de Kemal Tahir'in güçlü edebi kalemiyle müthiş bir seridir. Esir Şehrin İnsanları ve Esir Şehrin Mahpusu'nu çok hızlı okumuştum. Çünkü merak etmiştim hikayenin nereye gideceğini. Ama Yol Ayrımı'nı biraz sonra okudum. Yol Ayrımı bu anlamda diğer ikisine nazaran biraz daha aslında sakin okunması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bir diğerine. Bu üçlemenin içinde değil ama aslında bu üçlemeyi bir anlamda tamamlayan bazı noktaları, bazı noktalarda taşların yerine oturduğu bir kitaptan bahsedeceğim. Bu da Yorgun Savaşçı. Biz Esir Şehrin İnsanlarında, Esir Şehrin Mahpusu, Yol Ayrımı, bu Esir Şehir üçlemesinde bir aydının ve toplum kesimlerinin yaşadığı çelişkileri, aslında kavgaları ve milli mücadeleye bakışını görmüştük. Yorgun Savaşçı'da ise İttihat Terakki üyesi Yüzbaşı Cemil, Yüzbaşı Cemil'in hikayesini okuyoruz. Aydın'ın ve toplumun hikayesini okuduk. Yakup Kadri'nin Yaban'ında aslında kısmen bir subayın ve toplumun pozisyonlarını da görmüştük.
Fakat Yorgun Savaşçı'da İttihat Terakki üyesi bir yüzbaşının milli mücadele konusundaki bocalamalarını okuyoruz. Burada aslında ben beni çok etkileyen durum, biz milli mücadeleyi veren insanların bir anlamda kahraman olduğunu biliyoruz ve bu kahramanların hatadan münezzeh, korkusuz, çok ideal tipler olduğunu düşünüyoruz. Aradan artık yüz yıl gibi bir zaman geçti ve bu insanlar bizim için masal kahramanı gibi. Yorgun Savaşçı da işte meselenin bir diğer yüzüne bakıyor. Bu insanlar da insandı. Bizim gibi çelişkileri olan, korkuları olan, aşkları olan, bazı durumlarda iyi, bazı durumlarda kötü olan insanlardı bunlar da. Buradaki Yüzbaşı Cemil karakteri aslında aşkıyla milli mücadele arasında kalıyor. Hani düşününce biz şöyle bir varsayımda bulunuyoruz. Milli mücadeleyi yürüten kahraman ecdat herhangi bir şey söz konusu olduğunda asla bocalamaz, doğrudan milli mücadeleye gider, katılır veya savaşır diye düşünüyoruz. Ama bu kitapta pek de öyle olmadığını, onların da insan olduğunu söylüyor ve bizim bildiğimiz milli mücadelenin kahramanlarının birçoğunun milli mücadele hikayelerine hakimiz ama insani taraflarını çok bilmiyoruz. Yorgun Savaşçı'da Yüzbaşı Cemil teyzesinin kızıyla yaşadığı duygusal ilişki ve milli mücadeleye katılım arasında bocalıyor. Kemal Tahir'in kalemi o kadar güçlü ki bu bocalamayı siz de birebir yaşıyorsunuz. Yani ben çoğu zaman Yüzbaşı Cemil'in yerine kararlar verdim. Sonra bu kararlardan pişman oldum. Aynı şekilde o bocalamaları Yüzbaşı Cemil de yaşıyor. Ve ister istemez o dönemde ben yaşasaydım acaba ne yapardım, nasıl olur diye düşünüyorsunuz. Bunu Suç ve Ceza'yı ben lisede okuduğumda da çok etkilenmiştim ve beni etkileyen tarafı sanki o cinayeti ben işlemişim de onu meşrulaştırmam gerekiyormuş ya da işte o ahlaki sorgulamaları kendim yapıyormuş gibi etkilen, etkilenmiştim. Bu beni çok sarsmıştı. Bu kitapta da Yüzbaşı Cemil'in yaşadığı bütün bocalamaları neredeyse yaşadım. Bu açıdan Kemal Tahir dediğim gibi mükemmel bir edebiyatçı, çok güçlü bir kalem. Milli mücadeleyi aydın, toplum ve subaylar üzerinden farklı kitaplarda okumuştuk. Bu kitapta da o mücadeleyi doğrudan veren insanların yaşadığı insani bocalamaları görmek için mutlaka okumalısınız. Şimdi bu seride Kurt Kanunu'ndan bahsetmesem olmaz. Kurt Kanunu, bunu daha önceki bir videomda da kısaca bahsetmiştim. Bence Milli Mücadele Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi Milli Mücadele kitabı. Bu kitapta İzmir suikastini merkeze alarak dönemin iktidar mücadelesini anlatıyor bir anlamda. Kemal Tahir'in ne kadar akıcı, ne kadar akıcı ve sürükleyici bir roman yazdığını görmek için buna bakmalısınız. Hani hep e, kalemi çok güçlü, kalemi çok güçlü deyip duruyorum ya. Bu kitabı okuduğunuzda bunu çok iyi anlayacaksınız.
Çünkü bazı mesela işte çok kullandığımız atasözleri bu kitaptan, kurtlukta düşen yemek kanundur gibi. Ben Kurt Kanunu'nun temposuna da çok kapılmıştım. Çok sürükleyici ve koşturmacalı bir kitap ve film izler gibi okuyorsunuz aslında. Esir Şehir Üçlemesi ve Yorgun Savaşçı ile birlikte düşündüğünüzde de aslında arada bazı hikayeleri tamamlayacak bir e, kitap. Çünkü mesela Esir Şehir'in insanlarında bazı olaylar geçiyor. Esir Şehir'in mahpusunda bazı durumlardan bahsediyor. Ee, Kamil Bey'in etrafında e, bir sürü insan var. Yani bu insanlar kimler? Bir kısmı işte Kurt Kanunu'nda, bir kısmı Yorgun Savaşçı'da karşınıza çıkıyor. Bu kitapları bir anlamda şöyle de düşünebilirsiniz. Her bir karakter her bir kitapta farklı zamanlarda karşınıza çıkıyor. Bazıları ismen doğrudan karşınıza çıkıyor. Bazıları ismen değilse bile prototip olarak bir kitapta var ve diğer kitapta daha detaylı görüyorsunuz. Bu anlamda kitapların bir bütünlüğü de var diyebilirim. Evet, Kemal Tahir benim için çok önemli. Türk Edebiyatı'nın e, deha kalemlerinden birisi ve sadece edebiyatın değil, düşünce adamı, fikir adamı olarak da e, çok önemli birisi. Yaşadığı döneme şahitliğini yazarak yapmış, kaybolup gidebilecek birçok konuyu, birçok tartışmayı kitaplarında yapmış ve bu açıdan dediğim gibi çok kıymetli. Tüm bunların yanında edebi olarak da insan hikayelerini anlatma tarzı, mesela Esir Şehrin Mahpusu'nda anlattığı insanlar, Kurt Kanunu'ndaki aksiyon temposu, edebiyatçı olarak da çok güçlü bir edebiyatçı. Mutlaka okumalısınız. Hangisinden başlayayım diye kararsızsanız Kurt Kanunu'yla başlayın derim. Sonra diğer kitap Esir Şehrin Üçlemesi'ni mutlaka okumalısınız. Buraya kadar izlediyseniz öncelikle teşekkür ederim ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.